Abdulkadir Selvi, Özgür Özel Bahçeli görüşmesini sağladı. Siyasetin gündeminde CHP Genel Başkanı Özgür Özel'le MHP lideri Devlet Bahçeli'nin görüşmesi vardı. Özgür Özel 8 yıl aradan sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'la 7 yıl sonra Devlet Bahçeli ile bir araya gelen CHP Genel Başkanı oldu. Özgür Özel Kılıçdaroğlu'nun sert muhalefetinden sonra diyaloğu tercih eden siyasetiyle kendine ayrı bir alan oluşturdu. Siyasi olarak saygınlık kazandı. Siyasette kendi tarzını oluşturdu. Hem Cumhurbaşkanı Erdoğan hem MHP lideri Bahçeli seçimlerdeki başarısından dolayı kendisini tebrik etti. Sıkılı yumruklarla tokalaşma olmaz. Erdoğan ve Bahçeli, Özgür Özel'in uzattığı eli havada bırakmayarak diyalog zeminin oluşmasına önemli katkı yaptılar. Kutuplaşma değil, kucaklaşma. Bahçeli'nin dediği gibi kutuplaşma yerine kucaklaşmak lazımdır. Çünkü siyasi hayatımız kutuplaşmanın kötü örnekleriyle doludur. 12 Eylül'den sonra Ecevit'le Demirel uzlaşıp Cumhurbaşkanı seçemediği için Kenan Evren bu ülkeye Cumhurbaşkanı oldu. Siyasi tarihimiz boyunca siviller bir anayasa yapamadığı için 27 Mayıs'tan bu yana hep darbe anayasalarıyla yönetildik. 12 Eylül öncesinde sağcı solcu diye birbirine kurşun sıkanlar askeri yönetimin cezaevlerinde aynı koğuşları paylaşmak zorunda kaldı. Bu örnekleri çoğaltmak istemiyorum. Çünkü ciltler dolusu ansiklopedi yapacak kadar çok kötü örnekler paylaşabilirim. ABD ile Çin görüşüyor. ABD Başkanı Biden'la Çin Devlet Başkanı Xi'nin görüşebildiği bir dünyada bizim liderlerimiz neden bir araya gelmesin? Kutuplaşmadan, gerginlikten medet umanlar Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Özgür Özel'in görüşmesi üzerine paniklemişlerdi. Onlar MHP'den siyasi destek beklerken Devlet Bahçeli onları açığa düşürdü. Kutuplaşma değil kucaklaşma dedi. Özgür Özel'le bir araya geldi. Bahçeli'nin Özgür Özel'le görüşme öncesinde MHP grubundaki konuşmasında siyaset kavga arenası değil, konuşma ve düğümleri çözme sahasıdır. Sözün ateşiyle münakaşa ve muharebe etmek yerine akıl ve ahlaki mutabakat ve müzakereyle Türkiye'mizin yükseliş sürecine herkes destek vermelidir dedi. Bahçeli'den diyalog dersleri. Bahçeli'nin bu yaklaşımı diyalogdan rahatsız olanların iyot gibi ortaya çıkmasını sağladı. Bahçeli'nin diyalog siyasetinde kredi açması da siyasi zeminin yumuşamasına önemli katkı sağladı. Bahçeli, bahar aylarıyla beraber siyasette de bahar mevsiminin doğuşundan memnuniyet duyacağımızı hiçbir komplekse veya kuşkuya kapılmadan ifade etmek isterim. Kutuplaşmak yerine kucaklaşmak lazımdır. Ortak akılla hareket ederek ülkemizin temel meselelerine kafa yormak, milli birlik ve dayanışmanın muteber imkanlarıyla mesafe almak bizim de arzu ve amacımızdır. Hazreti Mevlana diyor ya, duydum ki kapıma gelmiş, tokmak olmadığı için kapıya vurmadan geri dönmüş. Bilmez misin kalp kapısının tokmağa ihtiyacı yoktur. O ancak içeriden açılır. Nitekim kapımıza değil de kalbimize vuranı buyur ederiz. Siyasette köprü kurmak yerine duvar inşa ederek yanlışa düşeceğimizi herkesin idrak etmesinde yarar vardır. Sıkılı yumrukların açılması, çatık kaşların normalleşmesi, sertlik yerine yumuşamanın hakim olması, bunun da sürdürülebilirliği halisane dileğimizdir dedi. Siyasete Cemre düştü. Erdoğan, Özgür Özel ve Bahçeli'nin yaklaşımları siyasi iklimin yumuşamasına hizmet etti.
Bir anlamda siyasete cemre düştü. Dilerim bu yalancı bahar olmaz. At gözlüğü takanlar anlamaz ama Bahçeli ile Özgür Özel görüşmesine bir de bu pencereden bakmakta yarar var. Farklılıklarımızla konuşabilmek. Özgür Özel'in gündeme getirdiği Gezi mahkumları ve 28 Şubat'tan mahkum olan eski generallerin affedilmesi konusunda Bahçeli'nin farklı düşündüğünü bilmiyor mu? Bahçeli Özgür Özel'le görüşmesinden önce MHP grubunda zaten bu görüşünü açıkladı. Erdoğan, Özgür Özel, Devlet Bahçeli görüşüyor diye 3 lider aynı mı düşünüyor? Hayır. Aynı düşünseler aynı partilerde olurlardı. Burada önemli olan nokta farklı görüşlere rağmen liderlerin görüşebilmesi. Bu diyaloğun yaşanması önemli. Çünkü yarın ülkenin çok temel bir meselesinde liderlerin işbirliği yapması gerekebilir. 15 Temmuz darbe girişiminden sonra Kemal Kılıçdaroğlu kamuoyu baskısı nedeniyle Erdoğan'la görüşmeyi kabul etti. CHP, Irak ve Suriye tezkeresinde, Libya tezkeresinde Türkiye'nin çıkarlarının aksine hareket etti. Şehitler verdiğimiz bir gece mecliste teröre karşı yayımlanan ortak bildiriye CHP katılmadı. Bütün bunlar Kılıçdaroğlu'nun diyalogsuz muhalefetinden kaynaklandı. Liderler görüşebilse bunlar yaşanır mıydı? Özgür Özel'le görüştü diye Bahçeli fikirlerinden vazgeçmedi. Erdoğan ve Bahçeli'yi ziyaret etti diye Özgür Özel, CHP'nin yörüngesini değiştirmedi. Yazımdan alıntılar. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli isim vermeden yazımdan alıntılar yaptı. Seviyeli bir dille eleştirilerde bulundu. Hakaret olmadığı sürece eleştirilerden yararlanırım. Ben farklı düşünüyorum. Bahçeli farklı düşünüyor. Önemli olan farklılıklarımızla birlikte konuşabilmemiz. Netice itibariyle hepimiz bu ülkenin evlatlarıyız. Türkiye sevdalısıyım. Ben Kavala sevdalısı değil, Türkiye sevdalısıyım. Ülkemin çıkarlarını özgürlüklerde ve reformlarda görüyorum. Yeni dönemde yeni bir siyaset inşa etmenin gerekli olduğuna inanıyorum. Farklı düşünenlerse bunu tehlikeli bulabilir. Hakaret ve tehdit olmadığı sürece bunları tartışabiliriz. Özgür Özel'in Cumhurbaşkanlığı adaylığı, Ali Mahir Başarır'ın başlattığı Cumhurbaşkanı adaylığı tartışmasına ilişkin olarak şu dönemde Özgür Özel'le yapılabilecek en büyük kötülük Cumhurbaşkanlığı tartışmasını başlatmak olur demiştim. Özgür Özel, seçim için şimdiden aday tartışmaları başlatmanın CHP'nin ivmesini düşürmek, gücünü azaltmak, çelme takmaktan başka bir gayreti yoktur dedi. Böylece Özgür Özel'in de aynı kanaatte olduğunu görmüş oldum. Son noktayı koydu. Özgür Özel Cumhurbaşkanı adaylığı konusunda erken başlayan tartışmalara son noktayı koydu. Kimsenin şüphesi olmasın. CHP'nin genel başkanı olarak kendi adaylığımı dayatmak, CHP'nin tarihi bir fırsatı kaçırmasını sağlamak, CHP'nin birilerinin tükenmekte olan iktidarına tekrar fırsat vermek gibi bir hata yapmayacağımdan herkes emin olsun dedi. Bakalım buna rağmen Cumhurbaşkanı adaylığını kaşıyanlar çıkacak mı? Bilin ki bunu yapanlar hem CHP'ye hem de Özgür Özel'e en büyük kötülüğü yapıyor demektir.